Merhaba arkadaşlar. Ee, Enes'in Enes'in ikinci kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ee, beni hatırlarsanız e, oyun seri, oyun kariyeri kanalından Enes. Bu da benim ikinci kanalım olacak artık. Oyun Kralı diye bir tane kanal. Artık hem oyun kariyerinden video çekeceğim hem de oyun şeyinden, kralından, kralından çekeceğim. Ee, arkadaşlar. Ee, bundan da işte e, ikisinden de ikisini de bir e, atmaya çalışacağım yani izleyemeyen arkadaşlara da şeyle. Evet e, arkadaşlar böyle e, şimdi, şimdi biraz e, Bandicam Bandicam nasıl Bandicam'den nasıl video çekilir onu onu göstereceğim arkadaşlar. E, arkadaşlar hep bile op, e, opera operaya giriyoruz. Burada işte YouTube şeylerimiz var. Ya işte Google'dan girelim. Google'dan girelim arkadaşlar. Google'dan girelim. W W W nokta google nokta com nokta tr yazalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Google'dan Bandicam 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 yazın arkadaşlar. Burada diyor ki Bandicam indir gezginler diyor arkadaşlar. Arkadaşlar buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ee, ondan sonra arkadaşlar bu da Bandicam e, üç nokta üç nokta iki indir diyor. Buna tıklıyorsunuz, indiriyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra ondan sonra indirdikten sonra arkadaşlar size dosya geliyor. Ona e, atla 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 diyorsunuz. E, ondan sonra arkadaşlar e, Bandicam'e giriyorsunuz. Bandicam'e giriyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra burada ben şu an video çekiyorum gördüğünüz gibi. Buraya basınca oyun videosu çekiyor arkadaşlar. Ben buraya basınca video durdurulacaktır. O yüzden e, buraya basınca oyuna girdiğinizde oyun videosunu çekiyor arkadaşlar. Burada işte genel ayarlar var arkadaşlar. E, buradan genel ayarlara e, C iki nokta Users P C C Documents Bandicam olması lazım. Ondan sonra buradan gelişmişe giriyorsunuz. Video kayıt ayarları. Buradan işte e, mikrofon devre ay ayarları olması lazım arkadaşlar. E, ses kaydı yapın arkadaşlar. Ondan sonra tamam deyin arkadaşlar. Ondan sonra ondan sonra arkadaşlar görüntü görüntü ayarları F on bir alacak şekilde video kaydet durdur kısa yolu F on iki de, durdurulacaktır F on ikiye basınca. Duraklat kısa yolunda da Shift on iki. Fare imlecini göster, fare tıklama efektini, bu dördünü e, seçiyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra buraya buraya bitiriyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra çektiğiniz videoları buraya gelecektir arkadaşlar, çıktıya. Oradan da işte e, bunun üstüne basarsanız E, yükle dersiniz. Yükle derseniz e, YouTube'a yükle işte oradan da YouTube'a atılır arkadaşlar. Burada bilgi işte burada e, nasıl şey olduğunu anlatıyor arkadaşlar. E, burada işte e, buraya basarsanız işte rec tuşu geliyor buna. E, video başlamadan önce rec. Ondan sonra diyor ki arkadaşlar şey e, kayıt işte ekran kaydetme şeyiniz başlasın mı? Tamam mı basarsınız. Bir kez daha üstüne basarsanız arkadaşlar videoyu çekmeye başlıyor. F on iki tuşuna da basarsanız video duruyor arkadaşlar. O, evet arkadaşlar. Ee, başka burada göstereceğim bir şey yok arkadaşlar. He, bir de zamana göre e, seçim var burada arkadaşlar. Ben kafama göre yaptım. Siz de kafanıza göre yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bu kadar arkadaşlar. E, hepinize iyi günler, iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. E, kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. E, like atmayı unutmayın. Ne, ne videosu, oyun videoları da çekiyorum e, arkadaşlar. Ne oyun tercih ederseniz yorum kısmına yazın arkadaşlar. Onu çekeceğime söz veriyorum arkadaşlar. Hepinize iyi günler, iyi akşamlar arkadaşlar.